Nasıl beğendin mi? Çok güzelmiş. Ben senin yerinde olsam burada yaşardım. <laughs> Denizin üstünde ne güzel. Değil mi? Benim de planım oydu. Yani bizim bizim. Yani eski nişanlım da benim. Ne oldu peki? Evlenecektik. Hatta bu teknede ona düğün hediyemdi. Ama olmadı. Nikahımıza birkaç gün vardı. Ona sürpriz yapmak istedim. Eve gittim, ona haber vermeden. Evde biriyle beraberdim. O günden sonra da buraya fazla gelmedim. Bir daha da kimseye böyle duygular hissetmem diye düşünüyordum. Ta ki seninle karşılaşıncaya kadar. Zeliha. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen Aradığınız kişiye hala ulaşılamıyor mu birader? Bu seni hiç ilgilendirmez. <laughs> İçmiyorum. Aa, kutlama yapacaktık ya. Yoksa sen Zeliha ile mi kutlamak isterdin hapisten çıkışın ilk günde? Ödün kopuyor değil mi? Niye? Artık dışarıdayım. Artık şartlar eşit. Eşit değil aslında. Öyle mi? Öyle. Çünkü benim zaaflarım yok. Mesela kimseye güvenmem. Bu yüzden de güvendiğim dağları asla kar yağmaz. Ee, şimdi ne yapacaksın? öğretmenlik için savaşmaya devam mı? Ne de olsun ünlü oldun televizyonlar, gazeteler falan. Aslında annemle konuştuk da... ...babamdan kalan servetin başına benim geçmem için ısrar ediyor. <laughs> Sen ne istiyorsun peki? Ben yüzündeki ifadenin hep şu an olduğu gibi kalmasını istiyorum. Ziyaretime geldiğinde ben sana söylemiştim Yusuf. Artık sana rahat uyku yok. Hatırlıyorsun sen Dünyaya geldiği zaman... ...parmağımı böyle sıkı sıkı tutmuştu. <laughs> Yukarıda o öyle. <laughs> Elimi tutunca... ...biliyorum. Ben çok hata ettim. Ama bundan böyle... ...sana ve çocuklarıma sahip çıkacağım. Çocuklarım için de gerekiyorsa onu yapacağım.